yirmi dokuz Kasım üç Aralık sevgili takipçilerim, nasılsınız? Evet, bir e, İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay özellikle e, iletişim, hayatımızdaki göremediğimiz ve hızlı karar verirken hangi noktalara değineceğimizle alakalı nokta. O yüzden biraz daha sakin, biraz daha kendimizi düşüneceğiz. Yapmamız gereken noktalara odaklanacağız. Kırgınlıklarımız, kızgınlıklarımızı geride bırakmamız gerekiyor. Çünkü zorlayıcı bir e, döngüye giriyoruz. iki bin yirmi dört daha çok zorlanacağımız ama bir nevi altyapı ve enerjilerimizi düzeltirsek her şeyin daha rahat akışta sağlanmasına yardımcı olacağız. Sevgili koçlar, e, kendinizle alakalı iş, iş eylemi, içsel kavganız, var etmek istediğiniz konum, mertebe ve taşınmayla alakalı, iş gereği taşınmalarla alakalı içsel öfkeniz daha ön planda olabilir. Ve çevremizdeki insanların daha rahat tavırları, harcamaları, ben bu kadar mücadele ederken, bu kadar savaşırken neden ben hala aynı noktadayım diye isyankar enerjiniz de söz konusu olabilir. Hani bazen sabır büyük var olan beklentilerin aydınlanmasıdır. O yüzden siz hayatınızdaki e, bu tarz enerjileri geride tutup işimize, alanımıza daha sahip enerjiye sahip olmamız lazım. Aynı şekilde seyahatler, gelecek sürpriz paralar hanemizi rahatlat-, rahatlatmasına yardımcı olacak. Uzun süredir gitmediğimiz seyahatler, iş gereği sunulan farklı alanları da iyi değerlendirmeye ihtiyacınız var. İlişki konu-, konusunda kırılan ruhunuz, enerjiniz ve bir türlü bu ilişkide var edemediğiniz sevgi, sevgiyi sundukça karşı tarafın daha çok fazla beklentisi sizi yıpratıyor. Ama ilişkisiz olanlara da güzel çevre, iyi tanıştırılma, farklı alanlardan güzel noktalarınız oluşacak. Biraz daha değişime, biraz daha içinizdeki öfkeyi, öfkeyi iyileştirerek adımlarınızı doğru ilerletmeniz lazım. Sağlık olarak fiziksel ve ruhsal yorgunluklarımızı da ihmal etmeyelim. Sevgili boğalar, çevrenizdeki kendi kazancınız insanların gözüne batabilir. Ee, hani ekonomik durumunuz aşağıda da olsa ufacık bir domates ya da salatalık da alsanız aman Allah'ım diye bakışlar, nazar enerjisi sizi yıpratıyor olabilir. Siz şükürle emek verdiğiniz her şeyin kazancını yavaş yavaş hayatınızda toparlamaya başlıyorsunuz. Yeni iş beklentiniz varsa, seyahatlerle ilgili iş evresindeyseniz olumlu cevaplar söz konusu olacak. Ailemize ait bir miras, mal, para konularımız daha hareketli ve yoğun olacak. Özellikle de yurt dışıyla ve iş, yurt dışı şirketleriyle bağlantılı iş anlaşmalarımız gayet keyifli olabilir. Özel hayatta da yaşadığımız ilişkinin sizi yorması değil, Sizin nasıl bir ilişkinin içerisinde olduğunuzu bulamadığınız için hem karşı tarafı hem kendinizi yoruyorsunuz. Biraz daha ilişkiyle ilgili bir gözden geçirmemiz lazım. Nasıl bir mutluluk ya da nasıl bir evliliğin içinde idiniz, bunu çözmemiz lazım. Eski ilişkisini bekleyenler için olumlu bir enerji gibi gözükse de farklı tanıştırmaları da gözden geçirmemiz lazım. Evet, bir de e, sağlık olarak son zamanlarda diş eti iltihaplarımız ve aftlar olabilir. Bunlara dikkat edelim. Sevgili ikizler, e, Dolunay sizin birinci ev ve yedinci ev konularınızla alakalı daha böyle ben ve e, ortak, ben ilişki, ben evlilik, ben dediğimiz evrelerimizi var edecek. O yüzden yeni bir iş anlaşmanız, ortaklı iş konularımız ya da ilişkimizle ilgili düzensiz olan noktaları daha belirleyerek, daha doğru konuşarak kendimizle yol almayı gösteriyor. O yüzden yeni başlayacağınız her iş ve her ilişki sizin için olumlu evre. Geçmişe dönüp kopartmadığınız, hayatınızdan çıkartamadığınız ilişkileri artık veda etmeniz lazım. Bu nokta sizi fazlasıyla yıpratıyor. Artık ayrılma vaktinin gerçek olduğunu kabul etmeniz lazım. Evet, bir de yeni ilişkiye başlayanlar neden olmasın? Bu evlilik size güzel gelecek. Bu ilişki sizi evlilikle taçlandıracak. Daha sağlıklı konuşmalar yapalım. Bir de bu ara bilinçaltınız, beyniniz hiç susmaksızın konuşacak. Biraz daha sakin adımlar sağlamamız lazım. Sevgili yengeçler, sizin daha var edemediğiniz ya da oluşturamadığınız birçok nokta için güzel bir oluşum. Yani eğitiminiz, yarım kalan konularımız, iş gereği yarım teslim edilen evraklarımız, tamamlamamız gereken e, alanlar için doğru bir süreçtesiniz. E, fakat şöyle bir sorunumuz var. Başkalarının da tamamlaması gereken görevleri kendi üstünüze aldığınız için biraz yorucu bir hafta ama eğer ki bu dengeyi çarşamba perşembe gününe kadar yaparsanız acayip kahkahalı, güzel, güzel anlaşacağımız çevre bize ayrı bir renk katacak. Ufak tefek hafta sonu tatil planınız olabilir. Tadını çıkartmanızı istiyorum. Özel hayatta sürpriz hediyeler, birbirimize anlayışlı konuşmalar, hatta geçmişi affetme ya da e, bizi üzen, kıran birçok noktaya vedalaşma evremiz söz konusu olacak. Bir ev değişikliği ya da araç değişikliği düşünceniz sizin için sağlıklı. Belki sağlık olarak bu ara batık tırnaklarımız, tırnak yeme ya da dudağınızı böyle kopartma özellikleriniz olabilir. Mümkün olduğu kadar bir psikologla bu dengeyi sağlayalım. Sevgili Başaklar, evet belki de iş yoğunluğumuz, iş stresimiz, iş çevremizle alakalı kafamızda kuracağımız bir hafta olacak ve daha hızlı ve daha seri, daha büyük planlamalar içerisinde yer alacaksınız. O yüzden mümkün olduğu kadar bunları basamak basamak ileriki noktamıza taşıyacağım için şimdiden altyapı sistemini daha doğru süreçte oturtmamız lazım.
Psikolojik takıntılarımız, ailevi sorunların yarattığı krizler bizi işte de kafamızı karıştırsa da işte başarı noktanız var. Eğer iş arıyorsanız, farklı alanlardan beklenti mücadeleniz varsa evet, iyi bir iş imkanı da yakın bir dostunuzdan söz konusu olacak. Bu ara gizli düşmanlarınız, sizi yıpratan insanlara da daha açık bir şekilde göz önünde bulundurmanız lazım. Çünkü siz daha çok kendinize ait alanları kontrol edip dostlarınız ya da dost gördüğünüz insanlara iyilik ederken zarar görebilirsiniz. Sağlık olarak bilinçsel beyin yorgunluğumuz, uyku problemimiz, bunları düzeltmemiz lazım. Sevgili teraziler, yani belki de kendinizle ilgili planlayamadığınız, bitiremediğiniz, yani çözmeniz gereken birçok nokta artık sizin için daha verimli ve daha aydınlık gözüküyor. Mümkün olduğu kadar e, yeni başlayacağımız ilişki ya da var etmemiz gereken işlerle ilgili güzel fırsat kapılarımız söz konusu olacak. Yasal problemleriniz, çözülmesi gereken noktalarda adımlarınız daha rahat olabilir. Olabildiği kadar hızlı ve net kararlar verdiğinizde ekonomik evreninde alacağınız hazzı sizi mutlu edecek. Ev mal sahibinizle, kiracıysanız bulunduğunuz noktada ya da kiracınızla ilgili sıkıntılar aile büyükleriniz için sıkıntılı gözüküyor. Onlara biraz daha destek vererek onların psikolojisini düzeltmeye ihtiyacımız var. Unutmayın, başarı sizin elinizde ama dilinizin sivriliği insanların canını acıtıyor. Biraz egomuzu burada yumuşatarak yeni projelerde de yer almaya ihtiyacımız var. Spor yapacağız, doğru besleneceğiz, bağırsak sendromlarımız söz konusu, dikkatli olalım. Sevgili akrepler, yani hayatın size nereden baktığını bulmakta çok zorlanıp, hani bitmesi gereken, kopması gereken, hayatınızdan çıkartamadığınız hani bazı dengeler vardır ve ben asla yapamıyorum dediğimiz noktalarda büyük bir e, karar evresinde olacaksınız. Yeni bir iş başvurusu, yeni toplantılar, yeni çevre, yeni oluşum içerisindeyken fazla kendinizi yıpratmadan, yorucu evreden uzak durarak akıllı kararlar vereceğiniz gözüküyor. O yüzden doğru başlangıçlar, bitmesi gereken doğru kararlar adımlarınızı sağlayacaksınız. Yurt dışı yerleşmek ya da şehir dışı ile ilgili bağlantı içerisinde kurduğunuz alanlarda olumlu diyaloglar yaşanacak. Bence siz farkındasınız. Hayat adımlarınızı doğru ilerletiyorsunuz. Sorun sadece çevrenizdeki insanların absürt ve sizi çıldırtan noktaları. Biraz daha sakin olmaya ihtiyaç var. Aşk konusunda arafta kalmayı bırakıyoruz. Daha ait olan bir kimliğe ihtiyacımız var. Çünkü bu dengeler sizi fazlasıyla yıprattı. Baş dönmemiz, tansiyon ya da kolesterol problemimiz olabilir. Sevgili yaylar, İçinizde o çılgın projeler, çılgın yenilikler, çılgın varoluşlar size ayrı bir renk katacak. Hedefiniz, başarınız, size verilen iş imkanlarınızın daha çoğalması, büyük organizasyonda, büyük yaratıcılıkla ya da eğitmenseniz bile çok güzel başarılar, yeni kitap, yeni proje, yeni oluşum sizi bayağı bir motivasyonunuzu arttıracak. Yeniliği keşfettiğinizde kendi başarınızı, paranızı, döngünüzü de keşfedeceksiniz. Sadece sorun çocukluğumuz, yaşadığımız travmalar, yorucu olaylar ve haksızlığa uğramaktan kaynaklı öfkelerimiz çok fazla ön planda. Öfkeleri yumuşatalım. İnsanları affetmeye, affetsek de affetmesek de yukarıdaki, yerdeki, sağdaki, soldaki Rabbim karar verecek. Biz nacizane içimizdeki öfkemizle savaşmamız lazım. Sağlık olarak özellikle sinüzit ya da migren sorunlarınız olabilir. Yeni aşk içinde olumlu hareketler var, bilginiz olsun. Sevgili oğlaklar, hani e, nerede sınandım, nasıl sınandım, geçmişte mi sınanıyorum, yeni bir sınav mı dediğimiz bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Aslında doğru bir sınav içerisindesiniz. Korkularınız, duygusal korkularınız o kadar derin yaralı ki, yani bu iş içinde olsa, para içinde olsa, özel hayat içinde olsa bir güven alanı ihtiyacı duyduğunuz için devamlı kendinizi güvensiz ve devamlı öfke kusarken ve kendinizle baş başa kavga içerisindesiniz. Bazen görmediğiniz noktalar sizin gör-, görmekte korktuğunuz noktalardır. Korktuğunuz noktaların üstüne giderseniz daha rahat geçişler, daha kararlı adımlar atarsınız. Yanlış karar sizi mutsuzluğa, doğru mutluluk sizi doğruya yol getirir. Biraz inançlarınızın da derin olmasından kaynaklı. Allah korkunuz da çok fazla var. Evet ama bazen Rabbim kime gönül verdirir ya da Rabbim neyle sınar, onun o kararını vermek lazım. Biz kimiz ki nacizane kuluz diyeceğiz. Evet, sağlık olarak migren ataklarımız ve regli dönemlerimizde sıkıntılar söz konusu olabilir. Dikkat edelim. Sevgili kovalar, hani bazen yaşadığımız noktalarda insanların bakışları, duruşları, ifadeleri, tavırları o kadar fazlasıyla yıpratır ki insanı. Siz de tam bu noktadasınız. Ben ne kadar insanların göz bakışıyla, ne kadar e, baskı altında hissediyorum çalıştığım ortam, çevrem, ailem tam anlamıyla beni göz hapsine ittiler. Artık siz göz hapsinde değilsiniz, bu takıntı oluşmaya başladı. Eşiniz, çevreniz, alanınızla ilgili çok iyi dostluklarla yeni oluşacak iş ve kapılarımız var. Bunları da keyifli yaratacaksınız. Ben, bence en önemli şey siz artık nasıl adım attığınızdan çok başkalarının sizinle ilgili fikirleri kafanızı karıştırıyor olabilir. Onların sizle hiçbir alakası yok. Herkes kendi yolunda, herkes kendi çıkarında. Siz de kendi çıkarla, çıkarlarınızın tırnaklarını çıkartma vakti diyorum. Sevgililikte de belki en doğru kalpteyken inciten, sert konuşan ve karşı tarafı fazlasıyla yıpratıyorsun. Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol diyoruz. Evet sevgili balıklar, e, duygusal yönümüz bilinçaltımızın dışında insanlara da yapacağımız destek, var edeceğimiz dengeler sizi çok daha keyifli ve mutlu kılacak. O yüzden e, işimiz, çevremiz, yaşadığımız alanda ruhumuz daha zengin, enerjimiz daha yüksek olacak. Korkumuz, kaygımız bitmiş olmuş olacak. Yeni iş, yeni başarı, yeni oluşumlar, yeni masa, yeni ekip arkadaşınız fazlasıyla güven alanında olacaksınız. İşten çıkmak, farklı alana geçmek isteyenler cesaret ve doğru süreç içerisinde olmanız lazım. Bunu yapın. Sağlık olarak özellikle son zamanlarda boyun ve bel fıtığımız, aynı şekilde de yaşadığımız duygusal yönle ilgili de artık akışa bırakarak lezzetli ilişkinizi bozmayın, acı katmayın, onun yerine güzel gülücükler katın diyorum. Bir de kısa kısa seyahatlerde yeni dostluklar, yeni çevre edineceksiniz. Aynı şekilde aile büyüklerimizin sağlık problemi, ufak tefek kazalar olabilir. Dikkatli olun, hoşça kalın, mutlu haftalar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sevgili aslanlar, e, maalesef siz en sonda kaldınız. Bir ara kaçırdığımın farkındayım ama en sona katıyorum sizi. Unuttuğum için özür diliyorum. E, özellikle de sizin başlamakta olduğunuz yeni iş ve imkanlarla alakalı noktada zorlayıcı. Ama bir noktada eğer doğru projeyi yakalarsanız parasal evremiz, fikirlerimiz daha yıldız gibi parlayacak. Unutmayın, yaratıcılığınız var ama egonuz değil de ruhunuzun yorgun olmasından kaynaklı e, var edemediğiniz fikirlerimiz daha ön planda. Bunları toparlayalım. Bunlarla ilgili biraz daha bilincimizi arttırmamız gerekiyor. Yani bir nevi çocukluğumuz, yaşadığımız travmalar, yaşadığımız ilişkiler, yaşadığımız iş çevresindeki insanların size komplo kurmasından kaynaklı fazlasıyla yorucu noktanız var. Ama başarı size yavaş yavaş tekrar verilecek. Doğru projede yer aldığınızda da kendinize en iyi şekilde imkanlar yaratacaksınız. Özellikle de eğitimle alakalı yeni farkındalık yaratarak yarım bıraktığımız dil eğitimimiz ya da kurslarımız, hobi alanlarımızı da geliştirmiş olacağız. Bir nevi taşınma kararı içerisinde olduğunuz nokta o ev sizin, almak istiyorsanız bununla ilgili başlangıçlar, fikirler doğru bir süreçte. Aile büyüklerimizin mirası ile ilgili biraz can sıkıcı olaylar. Bir de geçmiş bir vefatın arkasından kuzen ya da e, aile bağları ile ilgili miras tartışmaları, hakaretler söz konusu olabilir. Doğru ve düzgün çözülmesi lazım. Yoksa büyük sorunlar gündemimizde olabilir. Yakın çevrenizde inandığınız bir arkadaşınızın çok sevdiğiniz sağlık problemleriyle ilgili üzülebilir, yıpranabilirsiniz. Ona destek vermeyi unutmayın. Evet, biraz kan değerleriniz ve e, şöyle söyleyeceğim, e, baş dönmelerimiz demeyelim de e, kan değerlerimiz düşünce böyle baygınlık, yorgunluk hissederiz ya, bu tarz enerji süreçlerimizi kontrol edelim. Bir de uyku düzenimizi çok geç yatıyoruz. Bunu da toparlamaya ihtiyacınız var. Mutlu kalın, hoşça kalın.